Satılmış B isimli bir bilirkişiyi tanıttım. Bu şahsın hukuksuzlukların perdesi yapılmaya çalışıldığını, olmayan raporların nasıl iddianameye girdiğini, raporların nasıl değişime uğradığını, imzasız raporla bu kişi üzerinden insanların nasıl suçlandığını belgeleriyle açıkladım. Bu tarihi ifşa bize tezgah kuranları büyük paniğe uğrattı. Çünkü kötülük duvarının kilit taşını böylece yerinden söktük ve o duvar oyun kuranların üzerine devrildi. Bu sözde bilirkişiye ulaşan ve konuşmasını yayınlayan gazetecilere, masum gazetecilere jet hızıyla gözaltılar yapıldı. Acımasız uygulamalar yapıldı. Belli ki panikleri büyüktü. Nihayetinde Halk T V'den dört gazeteci saatlerce gözaltının altından ardından adli kontrolle serbest kalırken ne yazık ki gazeteci Sayın Suat Toktaş tutuklanmıştır. Çok üzücü, çok üzüldüm. Suat Bey'e ve Halk T V'ye en derin selamlarımı ve saygılarımı iletiyorum. Türk basını geçmiş olsun. Geçmiş olsun diyorum Halk T V'ye. Gazeteciler büyük sıkıntı çekerken marifetlerini belgelediğimiz, insanlara kötülük yapan, insanları hapiste tutmak için gayret edilen ve bu işin içinde olan bilir kişisi ise ne yazık ki adeta bilinmez büyük bir koruma altında. Sen ne yaptın diye hiçbir yetkili de hareket yok, soran bile yok. Belli ki tek başına yapmamış. Bu olay, şu yaşanan hukuksuzluk, garabet bir gazeteci için tutuklama gerektiren suçsa buradan milletimize hatırlatmak isterim. otuz bir Mart iki bin on dokuz seçimlerinin hemen öncesinde Ekrem İmamoğlu seçim kaybetsin diye devletimizin kırmızı bültenle aradığı bölücü bir terörist, hem de devletin ve milletin vergileriyle çalışan kanalı olan T R T'ye çıkarılmıştı. Hatırlayın dün gibi. Kendisine benim aleyhime, rakibin lehine demeç verdirildi. Ben bana oy verilmesin diye. T R T'de bu şahsı konuşturanların başına hiçbir şey geldi mi? Gelmedi. Kimin yaptığını bile bulamadılar. Kimin yaptığını bile söyleyemediler ama başına bir şey gelmedi. T R T'nin yöneticilerinin başına hiçbir şey gelmedi.
Garabetin dik alası işte budur. Ne yazık ki Türkiye'de hukukun üstünlüğü değil, üstünlerin hukuku egemen olmuştur. Daha doğrusu bir avuç insanın, bir avuç insanın. Oysa anayasanın onuncu maddesinde ne yazıyor? Kanun önünde herkes eşittir. Kıymetli dostlarım, çok değerli vatandaşlarımız, bir avuç insan, siyasetçileri, sivil toplum liderlerini, medya mensuplarını ve iş insanlarını ve akademisyenler dahil herkesi, her birisini, insanımızın her birisini susturmaya çalışıyorlar. Susturamayacaklar. Susturmaya çalışıyorlar çünkü artık ekonomiyi yönetemiyor, ülkeyi yönetemiyorlar. Biliyorum, bu yüzden her biriniz uzun zamandır çok ağır yoksullukla, hayat pahalılığıyla, işsizlik ve geçim sıkıntısıyla yaşıyorsunuz. Biliyorum ülkenin dört bir yanında yaşanan felaketler, milletimize yaşatılan büyük acılar, hastanelere kadar nüfus etmiş yaygın bir çeteleşme ve buna karşılık ülkeyi yöneten bir avuç insanın sorumsuz tavırları sizin canınızı çok sıkıyor. Biliyorum tadınız tuzunuz kalmadı. Karşınızda sizin halinizden anlamayan, sesinize kulak vermeyen ve gün geçtikçe kibiri büyüyen, daha fazla otoriterleşen bir iktidar var. Gerçek insan, gerçek insan, başkasının yüzünde patlayan tokadı kendi suratında duyabilendir derler. Ama onlar canınızın nasıl yandığını hissetmiyorlar. Bir avuç insanın mutluluğu onlar için yeterli. Bir kişiyi mutlu etmek için onlar için yeterli, bir kişiyi. Oysa ben, ben şöyle bakıyorum dünyaya. Ben başkasının yüzünde patlayan tokadı yüreğimde hissediyorum. İçim yanıyor, içim acıyor. Kimin başına gelirse gelsin her türlü adaletsizliğe isyan ediyorum. Şu günlerdir hukuk, hukuk önünde, garabet içerisinde gazetecilere çektirilen hukuksuzluğa isyan ediyorum. Belki ekonomik verilere, verilerde rakamlar değişiyor ama derin geçim sıkıntısı hiç değişmiyor. Enflasyon zirvedeyken de geçim sıkıntısı var, düştüğü söylenirken de. İktidar ne yazık ki ekonomik sorunlara çare olamıyor, olamayacak.
Adaletin olmadığı yerde istikrar olmaz, ekonomik refah olamaz. Milletten yetki isterken vaatleriyle kapınızı çalanlar iş sorumluluk almaya geldiğinde ortadan kayboluyorlar. Yıllardır ekonomimiz şahlandı, şahlanacak vaatleriyle sizleri aldattılar. On yıllar geçti ama şahlanan sadece bir avuç insan oldu. Türkiye gibi şahlanması gayet kolay, dinamik bir ülkeyi, bu cennet vatanı, bu güzel milletin yaşadığı bu güzel ülkeyi, bu dinamik ülkeyi yönetemez hale geldiler. Bütün sıkıntı milletimizin sırtına kaldı. Baksanıza iş sorumluluk almaya gelince bakanları bile birbirlerini suçluyorlar. Bu fotoğraf çöküşün fotoğrafıdır. Türkiye bu akla, bu ahlaka, bu zihniyete daha fazla emanet edilemez. Bu kötü gidişata dur demek için partimiz yola çıkmıştır. Bu dibe vuruştan kurtulmanın tek yolu seçimdir, erken seçimdir. Bu yüzden Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel partimiz için son derece tarihi, son derece demokratik Cumhur, Cumhuriyet, bir Cumhurbaşkanı adayı belirleme sürecini başlatmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tam bir milyon altı yüz bin üyesi ön seçimlerde partimizin adayını belirleyecek. Ülkemiz tarihinde ilk defa yapılacak olan bu demokratik uygulama yakın geleceğimiz adına büyük bir devrimdir. Tam bir demokratik devrimdir. O yüzden partimizin bu kararını en güçlü bir şekilde destekliyorum. Tam bir de cesur demokrasi uygulaması olacak olan ön seçimler sadece partimizi, seçmenlerimizi değil, inanıyorum ki ülkemizin tüm demokratik muhalefetini de birleştirecektir. Sandıkta birleştirecektir. Kimsenin kaybetmeyeceği, sonuç ne olursa olsun hepimizin ilk günkü şevk ve heyecanla tamamlayacağı bir süreç olacaktır bu. Hep birlikte yaşayacağız. Ama sevgili vatandaşlarım, bilmeliyiz ki bu yol güllük gülistanlık bir yol değildir. Engebe ve tuzaklarla dolu bir yoldur. Hepimiz bu süreçte güçlerimizi birleştirmeliyiz. Ama çok iyi biliyorum ki bu yolun sonu aydınlıktır, huzurdur, huzur dolu iktidar yoludur. Biz bu yola çıktık. Artık bizim için bu yoldan dönüş yok. Yolumuzu azimle, cesaretle yürümeye devam edeceğiz. Her koşulda ve her zaman memleketimiz ve milletimiz için tam yol ileri diyeceğiz. Kıymetli yurttaşlarım, bir kısmınızın duymuş olduğu gibi yarın sabah Çağlayan Adliyesi'nde ben de olacağım.
Tam bir abi baba duygusuyla bizlere bugünleri reva görenlere, sizin bu milletin evlatlarına yaşattığınız adaletsizlikleri biz sizin evlatlarınıza yaşatmayacağız. Çünkü bizim iktidarımızda yargı bağımsız olacak dediğim için hakkımda açılan soruşturmada ifade vereceğim. Ayrıca bize karşı kurduğu tüm tuzakları, hazırladığı sahte raporları ifşa ettiğimiz bilirkişiyi milletimize anlattığım için de ifadem alınacak. Düşünebiliyor musunuz? Yargının bağımsız olmasını, herkesin adalete güvenebilmesini istediğim için on altı milyon İstanbullunun belediye başkanı olarak bunları ifşa ettiğim için ifadem alınacak. Ama yarın sadece benden ifade alınmayacak. Benim gibi düşünen on milyonlarca vatandaşımızdan ifade alınacak. Oysa demokrasilerde millet hesap vermez, hesap sorar. Muhalefetsiz bir ülke yaratma hevesiyle hukuk görüntüsü altında bir siyasi operasyonu sürdürüyorlar. Yargı tacizini sürdürüyorlar. Ama kimsenin endişesi olmasın. Millet büyüktür. Sandık gelir, herkes boyunun ölçüsünü o sandıkta alır. Bu yoldan dönmeyeceğim. Cesaretimiz var. Heyecanımız yüksek. Bu aziz milletin evlatları için her alanda sonsuz mücadeleye devam edeceğim. Daha önce dediğim gibi kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.